To Summoner's Rift.
Nasıl, böyle mi daha güzel, sakallı mı? Gençler.
thirty seconds.
Evet, Kain merceği aldım arkadaşlar.
Minions have spawned.
Şart ya bir ormancıya. Totem tarayarak gank atmam lazım. Set mid ne alaka ya? Neyse. İnşallah fitlemez. Fizz'e karşı. Bizde Lulu support. X A. Güzel. Hadi ya. Bende şu an ping yok ama. Doğrudur. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Master çok güçlü ya. Şey, Nocturne da çok güçlü. Sadece takım fitlemesin. Hani fazla bir şekilde. Zaten birazdan altıdan sonra tek atmaya başlarız millete. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Bizim bot ittiriyor oraya, pek <coughs> gank gidemeyiz. Mid de ittiriyor. Tek ittirmeyen top var. Topa bir gank denemesi yaparız. Geç gideceğiz scuttle'a ama şu maviyi de almak istedim.
First blood.
Oo, sete bak. Fizz gibi mobil bir oyuncuyu, Hero'yu kesti, helal olsun. Tamam. O da kırmızıdan başladı herhalde. O da diğer scuttle'da büyük ihtimalle. A D ve A P'yi karıştırıyor musun? A D atak, A P büyü işte. Onu soruyorsan eğer. Evet. Ekko'da diğer scuttle'ı aldı arkadaşlar. Buradan bayağı bir farm yaptık. Başka farm yapacak kalmadı. İtemleri çekelim. Bir tane de kırmızı totem.
Bizim Morde de ittiriyor ne yazık ki ya.
An ally has been slain.
Bot da çok ittiriyordu.
Enemy double kill.
Cezalandırdı tabii doğal olarak. Karşı rakip. Eko. Bu hiç iyi olmadı. Ejder gidiyor olabilir şu an. Gank atacak pozisyon yok. Şu haritaya baksanıza arkadaşlar. Çok kötü. Yalnız şunun ormanı gezelim biz. O büyük ihtimalle şurada bir yerde. Hızlıdan altı oluruz hem. Şöyle burayı totemlemiş mi? Köpekleri duruyor. Bir de gank attı Eko. Tamam. Aha burada herif. Herif burada. Onu keser miyiz? Deneyelim. Hepsi bana geliyor şu an. Kaçarız herhalde ya. Tamam, yavaşlattırmayı almadık. Tamam, onları bir güzel yemledik. Be kanka ya. Telefon ç- Ananı.
You have slain an enemy.
Telefon çaldı ya.
Aga geldim de ben bakayım şu aa, senin arabanın arkasına park etmeyi deniyorum bakalım girerse.
Kanka atayım anahtarı istersen. Ben de oyundayım ya ne yazık ki. Atayım mı?
Dur. At o zaman aga ya.
Tamam dur atayım.
Hiç uğraşma.
Geliyorum arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Ulan şanssızlığa bak ya. Komşu normalde bu saatte gelmez. İşi varmış herhalde. Garajın önünü kapatmıştım ben de. Garaja girmek için anahtarı attık ne yazık ki. Büyük zaman kaybettik ya. Altı olduk mu? Bunlar ne yapıyor orada, artistlik yapıyor bizim sete. Onlar ejderi de aldı ya. Şansa bak anasını.
An ally has been slain.
Urgot nasıl kestin lan onu? Helal olsun çocuğa.
Shut down.
Ah be oğlum ya. Şunların canlara bak ya. Lan nereye kaçıyorsun oğlum ya?
You have slain an enemy.
Burayı itelim mi onun için acaba? Neyse geliyormuş. Neyse neyse geliyormuş, tamam. İtem bitmesine daha var. Base atmayayım o yüzden. Şu Urgot çok açılırsa ona giderim ama açılacağı da benzemiyor pek. Bakalım. Şu Rift'i almayı da deneyebilirim aslında ama. Hop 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 hop.
Ne yapıyor lan bu erkek?
Enemy has been slain.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
An ally has been slain.
Oğlum bu ne yaptı ya? Öldük öldük.
Down.
Ya adam tek yedi ya.
An enemy has been slain.
Oğlum niye erkeklik yapıyorsun bu arada ya?
An ally has been slain.
Adam tekler anasını satayım. Çok kötü oynadı orayı. Neyse. Bakacağız. Başka yerlere bakacağız. Midi açtı bizim eleman.
Your team has destroyed a turret.
Ejder'e de bir dakika kırk sekiz saniye var. Şu Rift'i almayı deneyeceğim ya. Morde de gelsin de lane'e. Bota da gidebilirim aslında ama. Bunlar da pek ittirmiyor. Bunlar Rift'i alıyor olmasın. Lan oğlum beni yalnız bıraktın bu üçkağıtçıyla.
An enemy has been slain.
Geldim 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 geldim.
You have slain an enemy.
Of bende kal. <laughs> I'm sorry guys. Fena çaldık. elli iki saniye mi var? Bir yerde totem var lan. Şurada var. Keselim lan o totemi. Tüh, dördü niye çalıştırdık? Kahin merceğini çalıştırmayacaktık. Neyse şuralara bakalım ya. Kırmızısı var bunun. Çalayım mı iki dakika? Gel bakayım. Ya çarp da yok ama. Ha tamam, mide gitmiş zaten o hep. Ben aldım bu kırmızıyı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Turret plating will soon fall.
Beni de öldürecek üçkağıtçı ya.
Ally has been slain.
Ultisi var adamın ya.
You have been slain.
Abi ya. Ya niye bana doğru kaçıyorsun? Yardım etmek zorunda kaldım adama.
An enemy has been slain.
Şunu alalım da ulti ikide bir gelsin. Ultinin cooldown çok yüksek.
An ally has been slain.
Ejder yine gitti anasını satayım. Geldim oraya, geldim oraya. Eko da geliyor bak, Eko da geliyor. Buraya rift'i atacak herhalde bu. Aynen. Şu Lulu gel artık be kardeşim. Öldün, öldün. Ne güzel gank atacaktık. Adamın rift'i burada açığa tuttu. Urgot'a gidebiliriz aslında. Orası ittiriyor da orası da çok uzak be ya. Neyse bakacağız. Şu Urgot'a doğru yürüyeyim. Belki öldüremez falan. Ben öldürmüş olurum en azından. Ha, öldürdü adamı, tamam. Fizz'e de gank atmak istemiyorum. Kaçar büyük ihtimalle. Sadece şöyle bir kışkırtalım onu. Yat bakayım aşağı kanka. Bizim W'yu unutuyor bunlar. Benim W'yu unutursunuz. Böyle olur kanka. Öyle ulti kolay kolay işlemiyor bana. Şu abi bir ittirmeyin, gank atayım ya, ne olursunuz ya.
Seti bayağı darlıyor orada. Şunu bir gank atayım ya. Hadi hadi kaç. Kaç da göreyim kaç. Oğlum bizim adam.
You have slain an enemy.
Yat bakayım aşağı kardeşim. Şunun ormanı dolaşalım biraz. Şu an bayağı güçlüyüm. Bir de item aldım var ya.
Your team has destroyed a turret.
Yok ederiz. Şu Morde Urgot'a gitmem lazım ya. Kesemezse alırım. Köylü alırdık. Ama kesti, helal olsun. Morde'de mana yok zaten değil mi? Almasına da gerek yok yani. Bir item alayım. Bak zorlama, geleceğim geleceğim. Orayı zorlama ne olursun. Tahsildar bitmedi neyse ya. Bitse yok ederdik hepten de. Şimdi yine de güçlüyüz tabi.
An enemy has been slain.
Tek atmasak da iki atarız. <laughs> Bize bak bize. Allah'tan yakalayamadı onu. Geliyorum lan. sekiz saniye. Dalarız. İsterseniz dive atalım yani. Ama set engeçlese daha iyi olur tabii. Ekko da gelecek şimdi burada.
Enemy has been slain.
Oğlum adam öldü lan.
Double kill.
Ölmeyiz değil mi? Aynen tamam güzel. Şunu biraz böyle dürtelim. Şuradan da biraz can alsam. Süper olur. Ejder var, gelin abi. Tamam ben ejder alırım. Ekko mid'deymiş zaten ya. Totem de yok burada. Çarpımız da yedi yüz yirmi vuruyor. Kaçırmamamız lazım. Aha geldi manyak. Lan çalamadım, Allah kahretmesin. Ya.
Killing spree.
Çok sinir oluyorum böyle kaçınca ya. Çok kötü oldu ya.
Abi çarpı beklettim o kadar.
Unstoppable.
Atayım diye. Atamayınca atamıyorum işte. Bir de adamlar altmış. Ben altmış M S L oynuyorum. Belki onlar daha düşük M S L oynuyorsa normal yani. Bende ping daha yüksek tabii doğal olarak. Şu tahsilleri alayım. Urgot'u tek atarız. Hatta şu anda da atarım da geri çekildi o ya. Gerek yok, tamam. Böyle güzel. Şu maviden yüzde on cooldown alalım biz. yüzde on yetenek hızını. Şu köpekleri de mi keselim, Jhin'i mi keselim? Jhin açılmıyor ama. Kule altı oynayacak büyük ihtimalle. Şu sete gidebilirler. Oraya bunlara gelecekler. Dur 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 dur. Ekko kaçıyor ya. Ultisiyle kaçıyor. Sinir oluyor. Oynarsanız dalayım.
Dominating. Your turret has been destroyed. Rampage.
Dal oğlum şunlara dal.
Slain.
Ya!
An enemy has been slain.
Oynayamadım orayı. Ekko'ya da alacaktım. Leona yanımda diye Leona'ya dalayım dedim. Olmadı ne yazık ki. Kararsızlıktan gitti. Oy. Öldü öldü o. Bir daha Q gelecek aynen.
Godlike.
Şu kırmızıyı alayım. Urgot'a gank atayım.
Your team has destroyed a turret.
Aynen atayım kanka. Hatta direkt atsam daha iyi olur kaçmadan.
Shut down. Your turret has been destroyed.
E'yi de kullandı.
You have slain an enemy.
Adama tek attık <laughs> arkadaşlar. Adam zaten yüzde beş canı kaldığında direkt tahsillerden dolayı tek yedi.
The light is fading.
Tamam, şu an çok iyiyiz.
Killing spree.
kırk saniye ejdere var. Onu alacağım artık. Bu ejder boynumun borcu oldu. Çarp hazır sekiz yüz. Bunu da kaçırmayalım artık be kanka.
Are you my nightmare?
Haksız mıyım yani?
Or am I yours?
Totem yok burada. Şu Eko gelirse dalarız. Hatta şuraya bir saklanalım, pusu kuralım.
Anyone wants a piece of me? Line forms right here.
Bak bak nasıl geliyor bak garibim.
You have slain an enemy.
Tek yedi lan. Yine bir tek yedi arkadaş. Ben ejderi alıyorum aga. Biraz şöyle geri çekeyim hatta da. Çalması zor olsun.
Is not coming.
sekiz yüz, sekiz yüz, sekiz yüz, sekiz yüz. Tamam.
Rampage.
Hemen at ultini hemen. Gittiği yerde de Lulu'yu kesiyor. Oğlum bu ne böyle ikide bir kaçıyor bu ya? Ne kadar uyuz lan.
Killing spree.
Tek yiyor tek. S S atma hiç. Adamlar tek yiyor, ben ne yapayım? Bende kalıyor killer. Tamam, burayı da alalım. Aleykümselam Toprak, hoş geldin.
Are you getting tired yet?
S S verdiler zaten. İyi kardeşim, sen nasılsın? Hızlıdan bir maç daha atayım, sonra işe gideceğim zaten.